İşinden yorgun bir şekilde dönmüş evine geliyorsun. Evine geldikten sonra kendini yatağa attın. Uyuduğun sırada seni uykundan kaldıran bir ses duyuyorsun. Elinle gözlerini silkeliyorsun, yataktan kalkıyorsun ve pencereyi açıp havaya baktığında birçok savaş uçağının üstünden geçtiğini görüyorsun. Bütün arabaların alarmları hep bir ağızdan bağırıyor. Ne olduğunu anlamak için televizyonu açıyorsun ve haberlere bakıyorsun. Televizyondakiler kuduz virüsünün mutasyona uğrayarak ısırmayla bulaşan ve virüsün bulaştığı insanda saldırganlık başta olmak üzere doyumsuzluk, hırçınlık ve hafıza kaybına neden olduğunu söylemektedir. Tam bu sırada bulunduğun bölgeye yakın bir yerde büyük bir patlama oluyor. Televizyonun sinyalleri gidiyor. Yarı uyanık bir şekilde ne olduğunu anlamaya çalışırken telefonunu açıp internetteki videolara göz atıyorsun ve izlediklerin karşısında şok oluyorsun. İnsanların birbirlerine yamyam gibi saldırmalarına tanık oluyorsun. Telefona bakarken bir başka patlama daha oluyor. Twitter'ı açıp baktığında hükümetin artık virüsü kontrol altına alamadığı şeklinde tweetler görüyorsun. Zamanının az olduğunu anlayıp marketten bir şeyler almak için dışarı çıkıyorsun. Ama dışarıda çok büyük bir izdiham var. İnsanlara fazla yaklaşmadan markette kalan son ürünleri alıp evine dönüyorsun. Hükümet insanların evinde kalması gerektiğini söylemektedir. Ama insanlar şehirden uzaklaşmak için arabalarına binip yola çıktığını ve bunun sonucunda çok büyük bir trafik yaşandığını görüyorsun. Bu sırada başka bir patlama daha oluyor. Arka arkaya 3 büyük patlama. Bu patlamaların hükümetin kontrolü elinde alması için yapmış olduğu çeşitli patlamalar olduğunu anlıyorsun. Şimdiden binlerce insan öldüğünü ve virüslü insanların birbirine saldırdığını internetten görüyorsun. Panikliyorsun ve ne yapacağını hakkında hiçbir fikrin yok. Yapılabilecek en iyi şeyin kapını kilitleyip evinde durman gerektiğini anlıyorsun. Korkmuş bir şekilde yatağına uzanıp uyuyacakken dışarıda garip sesler duyuyorsun. Korku içerisinde yataktan kafanı kaldırıp pencereden bakıyorsun. Dışarıda, evet dışarıda. Gözlerine inanamıyorsun. Ağzı yüzü kanlar içinde birbirlerine garip bir şekilde bağıran virüslü insanlar. Korku ve panik içinde virüslü insanları seyrediyorsun. Tam o sırada virüslülerden biriyle göz göze geliyorsun. Kafanı hemen çekip korku içinde sabah olmasını bekliyorsun. Uyuduktan sonra kafanı yatağından korku içinde kaldırıyorsun. Hepsinin birer kabus olduğu umuduyla perdeyi hafifçe açıp dışarıya bakıyorsun. Çok sessiz. Ortalıkta hiçbir insan veya virüslü yok. Acaba tüm dünya benimle oyun mu oynuyor diye düşünürken telefonu açıyorsun ama geceye göre neredeyse hiçbir paylaşım yapılmamış. Yapılan en son paylaşımlar genellikle sonumuzun geldiği şeklinde paylaşımlar. Cesaretini biraz toplayıp evden çıkma kararı alıyorsun.
Evinde bulunan dergileri kullanarak kolluk ve dizlik yapıyorsun. Mutfaktan keskin bir bıçak ve zor zamanlar için evinde sakladığın silahı eline alıyorsun. Yavaş ve dikkatli adımlarla dışarı çıkıyorsun. Yollarda, kaldırımlarda kan izleri, patlama izleri, vücut parçaları, yıkılmış binalar, şehir savaş alanına dönmüş. Bu sırada acıkıp yakınlardaki bir markete gidiyorsun. Market kapısının girişinde kan izleri görüyorsun. Biraz korkuyorsun ama tekrardan cesaretini toplayıp markete gidiyorsun. Neredeyse bütün raflar boş. Birkaç tane konserve görüyorsun. Hemen çantanı atıp marketten çıkarken arkadan "bana yardım et" şeklinde bir ses duyuyorsun. Görmezden gelip gidebilirsin ama vicdanın buna izin vermiyor. Arkana dönüp sesin geldiği yere doğru yürüyorsun. Seslenen adamın bacağının ciddi bir şekilde ısırıldığını ve yaralı olduğunu görüyorsun. Uzaktan bağırarak başına neler geldiğini soruyorsun. Yaralı adam gülerek burada olduklarını söylüyor. Kimin burada olduğunu sorunca yaralı adam tekrar aynı ses tonuyla gülerek onlar burada deyip duruyor. Yaralı adamın delirdiğini düşünüp fazla yaşayamayacağını anlıyorsun ve marketten çıkıyorsun. Arkandan geceleyin virüslü insanların çıkardığı seslere benzeyen sesler duyuyorsun. Arkana dönünce üzerine son hızla koşan hasta insanları görüyorsun ve sen de o korkuyla arkana bakmadan son gücüne kaçıyorsun. En sonunda saklanabilecek bir yer bulup virüslü insanlardan kaçmaya başarıyorsun. Tam o sırada dışarıda senin gibi virüslerden kaçmaya çalışan birisini görüyorsun. Ona buraya gelmesi için bağırıyorsun ama artık çok geç. Dostlar, umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten çok uğraşıyorum bu tür videolar için. Senaryonun yazımıdır, ses kaydıdır, ne bileyim işte video montajıdır. Çok emeğim var. Gerçekten çok uğraşıyorum bu videolar için. Lütfen emeğimin karşılığında kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.